Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deney deneyeceğiz. Ben bilmiyorum, uydurdum. Bir dakika, geldim arkadaşlar. Şunu şöyle yapacağım. Sakız denemeyeyim, belki bir şey olmaz. Ben hiç uydurarak yaptım. Arkadaşlar, bir şeyiniz boşa gitmesin istiyorum. Evet. Şimdi bunun arkasını çizeceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi geldi sıra. Bir dakika. Arkadaşlar bir şey bulamıyorum. Ha, tamam. Arkadaşlar bir şey bulamadım. Bir saniye. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Aklıma bir şey geldi aslında. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi şunu alalım. Şunu açalım. Şunu açabiliyoruz ama o zaman mavi de deneyelim. Ha. Açtık. Şimdi bunun arkasını çizelim. Arkadaşlar çok güzel oldu. Tamam. Sıra geldi bir tane daha ıslak mendil. Arkadaşlar. Tamam. Bunu şimdi aldık ya. Bunu şimdi bunun üstüne yapıyoruz. Katlıyoruz. Evet. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar geldi. Sileceğim. <laughs> Arkadaşlar şaşırdınız değil mi? Şaşırmayın ama ben de şaşırdım. Bu silici yaptık. Bir tane silici. Mavi silici. Ben pembe yapardım ama mavi yaptım. Siliyoruz, siliyoruz. Islak mendille siliyoruz. Islak mendil kursa yeni bir tane ıslak mendil alabilirsiniz. Bu hiç sorun değil.
Siliyoruz, siliyoruz. Her şeyi siliyoruz. Evet, yüzüme sürmeseydim iyi olurdu. Neyse. Ay ya, özür dilerim. Ha, tamam. Siliyoruz, siliyoruz. Her şeyi siliyoruz. Evet arkadaşlar. Bir tane böyle de mavi detaylarına bakın. Mavi yaptım. Mavi gelmişti. Biz de yapalım. Evet arkadaşlar, bitmedi. Bu video devam ediyor. Şunun ama çok güzel, bakın. Mavi. Hatta açtığınızda arkadaşlar bakın. Bakın. Ama biz bunu mavi bez yaptık. Çok güzel oldu bence. Şöyle ama içini bir daha göstermek istiyorum size. Şöyle gördüğünüz gibi maviş maviş. Tamam. Mavişim var burada. Evet. Koyalım kenara. Evet arkadaşlar, sıradakine geldik. Geldik. Bununla yapmayacağız tabii. Evet. Yani arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi. Şunu aldım. Açtım. Hiçbir şey arkadaşlar. Tamam. Buradan peçeteyi alıyoruz. Tamam. Peçeteyi açıyoruz arkadaşlar. Bak, siz de bunu yapabilirsiniz. Şimdi bu çok işe yarar ve maviş mavişini görebilirsiniz. Hatta yapmayabilirsiniz. Bu videodan izleyebilir, rahatlayabilir. Bu çok rahatlatıcı arkadaşlar. Şimdi bir tane peçeteyi buradan alalım. Bunu aldık ya, bir dakika. Bunu şimdi aldık değil mi? Islak mendili açıyoruz. Beni görmüyorsunuz biliyorum çünkü ben ekranda değilim daha. Ay gözüme su, ıslak mendil suyu kaçtı. Neyse. Buradan açıyoruz. Şey yapıyoruz. Peçetenin üstüne sürüyorum. Şimdi burada değişik bir şey olacak, anlamadım.
Bunu aldık değil mi? Şimdi buna sarıyoruz arkadaşlar. Oh, şöyle saralım. Saralım güzel güzel. Islak mendili şey alabiliyorsunuz. Evet. Uf uf, çok rahatlatıyor. Bir tane daha yapıyorsunuz. Kaplıyorsunuz. Şuradan açarsak kaplayıcı hem. Sunuz. Bunu buradan koyuyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Tamam mı? Arkadaşlar. İçine bir tane ıslak mendil yeterdir. Arkadaşlar çok pofidik bir şey oldu. Bunu siz de deneyebilirsiniz ama boşak iyice. Ben şundan kullandım arkadaşlar. Bu yüzden ve bundan kullandım. Arkadaşlar ama çok pofidik oldu. Bunu boyayacağız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bunları yaptık gördüğünüz gibi. Ve finale geldik. Arkadaşlar final. Bu ne? <laughs> Arkadaşlar değişik bir şey. İçine bir şeyler kattım. Siz okula ya. Ay söylemeyeyim. Neyse. Şöyle bir şey yaptım. Çok da güzel kokmuyor. Bugünlük videomuz bu kadar. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bir de bunu da ben yapmıştım kendim. Bunları da ben yaptım. Ama güzel yaptım. Hepinize görüşürüz.